Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir akşam sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ımıza kaldığı devam edeceğiz arkadaşlar. Bu akşam Brawl Stars'ta aşama oyunumuzu devam edeceğiz arkadaşlar. Ben arkadaşlar altın 1'e 2'ye kadar kastım arkadaşlar. Bu akşam şu anda elmasa kadar ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar Pro Pass'lerde ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü burada şans dediğimiz falan var arkadaşlar. Şimdi baştan başlamadan kanalıma like atmayı unutmayın ve şimdi ilk oyunumuza girelim. Şöyle elmas kapacı geldi. Taş madeni haritamız böyle. Bu haritaya arkadaşlar Leon alacağım. Zaten max karakter olduğu için Leon çok iyi. Takımda Emz aldı. Diğerini alsın. Hadi sen Cin al. Tamam, Ginny. Şöyle üçümüz de maksimum karakterleriz. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar. Kanalıma da like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Şimdi karşıya Mortis gelmiş, Leon gelmiş, bir de Rico gelmiş. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Bu maç bizde şu an. Bizim neden oynamıyor? Tam şimdi oynamaya geldi. Aksesuarı bastım. Tamam, şu Mortis tamam, benim klonum ilk. Çeliz. Tamam, Rico'yu da aldım. Şu an herkes ben alıyorum. Bir tek şu Leon kaldı. Abi ultiye basacaktım. Duracağım. Dolduracaktım. Yani şu an ultim var ama şimdi kullanmayacağım. Zor alanlar için kullanacağım. Vurun. Tamamdır. Sen böyle bakayım. Elmasları bana şöyle bir cam da olsun. Tamam, bunu da aldım, çok iyi. Şöyle Leon'un klonu şu. Bakın nereden biliyorum, anladım. Bu Leon şuradaki Mortis de bakayım. Leon'un klonu zaten kendiliğinden yok oldu. Ben şöyle klonu bırakacağım. Of of of, dur dur, cam da olsun, cam da olsun. Az kalsın ölecektim. 4 tane elmasım var. Şöyle kaybedemem. Vurun elimize doğru, tamamdır. Toplayın elmasları artık. Şu an son bir arkadaşlar. Son bir elmas kaldı. Hiper şarjım da var. Ultim de dolsa var ya. Ya da ben ultimi neden bekliyorum ki? Şimdi vurayım direkt. Şu iki elmasım var şu an. Direkt şu çalıyordu. Abi bizim cin nasıl öldü? İşte bizim cin ne yapıyor? Abi bizim cin var ya tam bir çakal ha. Ciddi bütün elmasa karşı takma verdi ya. Şu an baksana abi, orada bayağı bir elmas var. Ulan cin. Cin boss var ya, şu cin var ya arkadaşlar. Trollüyor şu an bizi var ya şu cini.
Dur, Leon almamız lazım şu an. Ha, geldi geldi Mortis Mortis. Vurun. Tamam, aldık, çok iyi çok iyi. Benim hasar alıyorum, geç kaçıyorum. Hiç risk at çıkarım yok. Ben kaçıyorum sadece. Tamamdır. Vay, Cin yüzünden az kalsın kaybediyorduk maçı. Tamam, vur. Dur, kulağımı koyayım zaten. Son anda arkadaşlar kazandık. Az kalsın kaybedecektik var ya. Eğer kaybetseydik var ya çıldıracaktım. Şu an arkadaşlar altını alıyoruz. Çok iyi. Yasudayesi geldi. Açalım Ender. Bir şey de çıkmadı. 50 altın. 25 puan da geldi arkadaşlar. Prepare. Sonra da ödüllendir alacağız. Yine aynı harita geldi arkadaşlar. Bu sefer farklı karakter alırım. Bu sefer ne alabiliriz? Frank de alabiliriz. Buster alalım. Buster. Tank bir karakter. Hatta bizim Spike vardı. Leon'a önerecektim ama Spike aldı. Leon da arkadaşlar bu haritada iyi. Yani görünmez oluyorsun, elmas masraf kaçıyorsun. Bizim takım arkadaşlar güzel oldu. Bir tane efsane karakter var. Spike'dan Emz. Ben zaten tank karakter aldım. Karşıda Rico, Mortis, Spike gelmiş. Karşı takımda karakterler güzel. Rico bana bir tık sıkıntı yapacak ama. Ya bizim evimiz neden oynamıyor ya? Şu Emz alana var ya, AFK şu an. Neyse zaten oyuna geldi. Direkt ulti. Ya Emz ölme lütfen. Spike aldım ben ama dur, ben yavaşlatıyorum ama Spike. Tamam alırsınız. Tamam. Emz topluyor şu an elmasları. Şu an aksesuarım var. Ben çekebilirim. Çekin bakayım şu Mortis. Doğru, ultim var şu an. Şu an 6 elmas topladık. Yani yine kazanacağız biz bu maçı. Bir ulti Spike bana vurmasın diye dodge'luyorum. Baston arkadaşlar ultisi çok iyi. Bir de şu aksesuar var ya. Şu aksesuar öyle bir çekiyor ki. Çok iyi. Son 4 elmas. Şu Mortis elmas alması izin vermeyeceğim. Tamam aldım. Son bir elmas. Şöyle bir ultiye Emz ölmesin diye Emz'i koruyorum. Şu an arkadaşlar takım çalışması yapıyoruz. Ben arkadaşlar elmaslar topluyor. Spike vuruyor. Ben de onların ateş silahını dodge'luyorum. Şu an arkadaşlar takım çalışması. Son 5 saniye kaldı. Dur, ben öleceğim. Ben öleceğim. Tamam, ulti. Şu an arkadaşlar bunu da kazandık arkadaşlar. Ve altın 3 olduk mu? Olduk arkadaşlar. Şu an hiç kaybetmedik. 200 puanı buradan. Elmas bile arkadaşlar az kaldı. Bu videoda elmas olacağız.
Şöyle dur. Yeni etkinliğimiz varmış. Alalım etkinliği. Şimdi tekrar girdik arkadaşlar. Sıcak bölge geldi arkadaşlar. Ben bu haritaya tekrar bastırabilirim. Bastırı alayım. Takımlardan öğrensek. Atıcı bir karakter alsın. Tamam, tik. Tik iyi arkadaşlar. Tik duvar arkasına vurdu. Ben alanı kontrol edeyim. Emzir adamlar saldırı. Abi karşıya da mı iki tane atıcı gelmiş ya. Grom'la. Bari bir tık sıkıntı. Karşıya da bastırı gelmiş.
Gonna win everything.
Yok değil, ben çek abi dur, çekemedim çekemedim. Dur, basılak basıp geliyor. Ya bizim tik aldı da. Abi karşıda ama iki tane atıcı var ya. Nasıl kazanacağız? İki tane atıcı bizim için sıkıntı. Baksana arkadaşlar bariyeri. Abi adamla yaklaştırmıyor şu an. Ama aksesuarım sayesinde direkt çektiğim için. Dur bakayım. Tam baslı aldım. Abi dur dur dur. Buradan çevirebiliriz maçı. Abi baksa çeviremeyeceğiz. Dur dur.
I'm so gonna win.
Bizim tek abi duvar arkası oynaması gerekiyor ama adamların üstüne üstüne gidiyor şu an. Yani tip şu an aksesuarına güveniyor. Kaç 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 kaç. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Şu an şaka maka bu maçı da kazanacağız ha. Şu maç abi diyorum arkadaşlar, kazanıyoruz şu an. Şöyle ben ultimi dolduruyorum hafiften. Ultim dolarsa kazanacağız. Tamam, bunu da aldım. Şu an hiç ölmeyeceğim. Şu arkadaşlar abi diyorum kazanıyoruz. Ultim de var. Basacağız. Dur, ulti attı ulti. Dur hemen şöyle bastı, dur bir ulti. Abareli ulti attı ya, dur. Düşen bölgeye onlara kaptırdık. Bu kötü oldu. Ultim de kalmadı hiç. Ama zaten diğer aksesuar sayesinde şu buramı çekeceğim için. O da bari çıldırdı, bari çıldırdı. Hele ulti falan atıyor. Şu an zaten arkadaşlar %100 yaptık arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Ha, hiç kaybetmeden şu an elmasa doğru gidiyoruz. 100 puan geldi. Bu saatten sonra aşama artışı falan vermeyecek. Şöyle bak, tekrar girdik arkadaşlar. Bu sefer hangi harita gelecek? Bu sefer Brawl Hockey geldi. Haritamız böyle. Ben bu haritayı Cin alacağım. Cin'i aldım arkadaşlar. Bir takımda Crow'un onda Mortis aldı. Bence Emz alsın. Aynen, Emz aldı. Çünkü Crow'un arkadaşlar hiçbir şey yoktu. Yani 10 seviye sadece. Karşıya da Emz, Stu, Leon gelmiş. Bizim takım daha iyi. Leon yani görünmez sayesinde bir sıkıntı yaratacak.
Ama şöyle ben Stu'ya doğru. Şu an ultim doluyor. Ultim dolması güzel. Tutun topu. Gol gelir mi? Hadi. Abi Stu ulti attı ya. Abi bir ultim dolsa var ya kazanacağız da. Buradan gol yemeyelim. Karşı takımı duvarlarını kıracağım ben. Emz'e bakayım. Aksesuar cam dolsun bir. Abi o da aksesuar bastı ama öldü. Hadi. Hadi at Mortis at. Çok iyi. 1-0 öndeyiz. Şimdi sıra ikinci golde. Hadi gol atın takım. Attınız mı abi? Su duvara krak da tuttu topu. Zaten bizim için iyi oldu. Abi ultim başı ciddi ya. Çekemedim onu. Abi dur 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 dur, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Abi maç tut topu. Abi nasıl gol yiyeceğiz ya? Bu tutamadım abi, şu duvarlara takıldım ya. Bu 1-1 oldu şu an. Şimdi Emir şu an hiper şarjı bastı, çılgın bir şekilde geliyor. Abi ben nasıl öldüm? Hiper şarjım var, tut topu, tamamdır. Ben şu duvarlara takılayım var ya. İyi cidden. Ya bu klonuymuş. Dur, dikkat takım gol atacaklar. Ders attılar ya. Neyse şu an hiper şarjı var. Direkt hiper şarjı bastım. Şöyle gel bakayım. Çektim şu an hepsini. Sen de öl bakayım Ems. Abi hepsini öldürdük, yine gol atamadık ya. Buna gol yersek var ya. Şu karşı takımın sütü var ya. Öl. Tamamdır. Dur dur dur. Şu an önde lan onlar. Abi Stu şu an dur goller tutuyor ya. Önce bakayım buraya. Abi yok, 15 saniye kaldı. Belki bir ihtimal burada gol atarız. Şuraya doğru attı. Bizim Mortis tutsun topu. Hadi Mortis. Hadi. Vurun. Abi vursaydık atacaktık ya. Emiz vursana ya. Emiz var ya. Emiz'in yüzünden arkadaşlar kaybettik. Şöyle tekrar girelim arkadaşlar. Falan gelecek. Savaş topu geldi. Sinsi tarla. Ben bari arkadaşlar bunu alacağım. Nerede? Ben bunu buldum. Bizim takımda Emz'le Shelly geldi. Şu an üçümüz de yakından fazla vuran karakterleriz.
Yani üçümüz de yakından vuruyoruz. Bu maçı arkadaşlar kesinlikle kazanıyoruz. Az önce Emz arkadaşlar var ya pas atsaydı, o da direkt şutu çekseydi şu an gol atacakmış. Ve maçı kazanmıştık şu ana kadar. Karşıya da Poco, Draco, Bibi gelmiş. Draco'nun ejderhası sıkıntı yalnız. Bir de şu Charlie Cildin. Nerede şu Bibi? Gelin bakayım buraya siz. Ben de karşı takım duvarlarını kırıyorum. Şu an sanırım gol yedik. Aynen öyle gol yedik ama bu sefer kazanacağız. Şeyin ultisi var şu an. Dur yalnız Bibi geliyor. Tamam, aldık. Ben şuna bir aksesuar yeter artık Draco. Ama şu Draco ölmüyor ya. Şu an karşı takımın arkadaşlar bir bakın, bir de bizim takıma bakın. Abi yok, maalesef kaybettik arkadaşlar. Ben elmas 1'e kadar arkadaşlar yani kasıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iki defa daha kazanırsak elmas oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıcak bölge geldi. Haritamız da böyle. Bu şey ben bu harita Buster'ı alıyorum. Şimdi takımıza da ne öneririm? Dynamike öneririm. Atıcı bir karakter önemli bu harita için. Penaltı neyse. Spike Penny bastı arkadaşlar iyi. Penny'nin tareti en azından uzaktan vurduğu için çok iyi. Evet arkadaşlar, başladık. Karşı Bibi, Mortis ve Meg gelmiş. Sıkıntı karakterler var. Ama kazanırız gibi geliyor. İşte arkadaşlar sonra Meg'i çekmeye düşünüyorum. Gel, gel bakayım buraya Meg. Ne oldu? Bizim Spike arkadaşlar kazanıyoruz. Şu an biz bölgeye çekiyoruz zaten hele. Tam en azından Mortis'i aldık. Ya biz öndeyiz abi. Dur, nasıl onlar öne çekti? Bir yanda dur. Bibi var ya bayağı sıkıntı. Bir alan. Geç ultiye bastım ben. Mortis'e bir git ya artık. Ama Mortis abi ölmüyor ya. Full can dolduruyor. Aksesuarla Mortis'i çekmeyi düşünüyorum. Kaçıyor kaçıyor. Ne bakın böyle Mortis. Tam Mortis çekti. Maskas ultiye basacaktı. Ulti şöyle bir mega doğru bize sıkılmasın diye. Can bir de olsun. Tamam, bayağı bir sıktım. Şu an biz öndeyiz arkadaşlar.
Abi Bibi geliyor yalnız. Şöyle vuruyorum arkadaşlar ben. Şu mega doğru. Ulti. Abi çekme çekme, kaç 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 kaç. Bakayım sen bir. Abi mega öldü ama ondan bir biz öğretecek, biz de ondan öğretecek. Böyle şey mi olur ya? Ama şu an kaybediyoruz. Kaybedemeyiz. Vuruyorum. Abi Bibi var ya Bibi. Bibi yürü git lan Bibi. Hop ulti. Abi ulti basamadım abi ulti. Yok arkadaşlar, maalesef kaybettik biz bu turu. Kaybedeceğiz sanırım. Baksana da arkadaşlar. Karşıda abi Bibi ölmüyor. Bibi vuruyorum vuruyorum ölmüyor abi. Her şey çevirebiliriz. Şey çevirebiliriz. Yok arkadaşlar. %92'ye kadar getirdik ama maalesef kaybettik. Yani bizim Penny yani iyi oynayamadı yani. Penny yapsından bizim takım pek de iyi oynayamadı. Tekrardan girdik arkadaşlar. Bu sefer buraya şey geldi arkadaşlar. Ben diğer şey arkadaşlar buraya Ginny'yi alacağım zaten. Ha bari ben Genie alıyorum. Mortis de geldi. Bizim takıma da hatta Emz öneririm. Şöyle Emz aldı, çok iyi. Şimdi direkt başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar biz ben karşı akşam Mortis, Melody ve Rico gelmiş. Bunu kazanırız. Bir Mortis gol attı mı? Yok, atamamış. Ama karşı takım çok iyi oynamış ama ya. Kaybedebiliriz bak şimdi. Vuruyorum Rico'ya doğru. De bakayım. Hop aksesuar tamam. Ulti arkadaşlar, aksesuar bir tane de vuruş. Eşittiriyorum. Vur. Tamam aldım. Şu an gol atamıyoruz. Böyle bir şey mi olur? Tabii bizim maç son daldı. Çok iyi. Geçti. Şu Rico'ya doğru ultisi başa gitti. Abi biz nasıl gol ettik şu an? Abi direkt. Şöyle basın geliyorum artık yeter. Tamam. Mortis öldü. En tehlikesi zaten oydu. Şöyle öl bakayım. Rico. Tabii Rico'yu da çekerekten öldürdü. Mortis bize gol atar mı? Attı, çok iyi. 1-1 oldu arkadaşlar durum. Şöyle kazanabiliriz. Şu Melody var ya tam çakal. Aa, ikinci golü de attık. Çok iyi arkadaşlar. Bizim Mortis bayağı iyi oynuyor. Ama şu an karşı takımın şu an gole geliyor. Mortis'i durdurmam lazım.
Abi Mortis topu at uzağa. Tamamdır adam. Abi tuttu ya, tuttu tuttu. Rico'yu çekmem lazım. Rico sıkıntı şu an. İşte bütün karakterler sıkıntı şu an. Rico'yu çekebilirsem güzel olacak. Bak çektim. Hiç aksesuar kullanmayacağım. Attık ve biz buradan yok atamadık. Son 45 saniye kaldı maçı kazanmamıza. Topu tutun. Tuttu. Sonra hiper şarjım var. Ulti de gelse arkadaşlar kazanacağız. Şöyle ulti ulti ulti. Şöyle hiper şarjı doğru bastı. Şöyle son 15 saniye kaldı, kazanıyoruz. Vurun. Aksesuara bastım. Dur bakayım buraya sen melodi. Ve arkadaşlar maçı mükemmel şekilde kazandık. Kaç puan geldi? 80 puan geldi arkadaşlar. Son bir maç kaldı arkadaşlar kazanmamıza. Evet arkadaşlar, savaş topu geldi. Haritamızı böyle ortasına. Buraya Rico alacağım arkadaşlar direkt. Çünkü arkadaşlar Rico duvarda sektirdiği için yani bu harita bayağı iyi. Evet arkadaşlar karşı Tick de Spike gelmiş. Ben de burada sıkıyorum. Bu Tick bayağı sıkıntıymış ama bizim de takımda olduğundan sonra bir tava çok iyi bu. Ben arkadaşlar direkt burada sektirerek de vurduğum için şöyle şuradan ulti, bir tika doğru bir ulti, sağda doğru bir ulti ve arkadaşlar çok iyi. İlk golümüzü attık. Şimdi burada tekrar sıkıyorum ben, bizim takım oradan gitsin. İşte bizim takım ben yardıma geliyorum. Yani Tick'in kafasını da aldım. Hop, dur şu Hank'e doğru sıkayım. Biraz sıkıntı yapacak. Ve arkadaşlar attık mı? Attık mı? Attık arkadaşlar. Çok iyi. Bunu da kazandık arkadaşlar. Hızlı şekilde. Yıldız oyuncu olmuş. Rosales. Ve arkadaşlar 7 puan arkadaşlar. 7 puan daha gelirse arkadaşlar elmasa uğraşıyoruz arkadaşlar. Son 7 puan. Bu son maçımız arkadaşlar. Yine savaş topu geldi arkadaşlar. Haritamız da böyle. Bu sefer ne alabiliriz? Leon. Gel bakayım buraya. Leon alabilirim. Evet arkadaşlar başladık. Karşıya Grom, şöyle bir de Rico gelmiş. Bizim takımına Dynamike bir de Kratos gelmiş. Ben de sağdan doğru çaktırmadan gidiyorum. Vur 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 vur. Şöyle de aldık, çok iyi. Ben de topu aldım.
Bu tam Grom öldü. Şimdi ben gol atabilir miyim buradan? Ay yok, atamam abi. Yoksa şöyle falan geliyor. Gidiyor. Tamam, tekrar canlandım.
Check me out.
Ultimin dolması gerekiyor. Ultim dolsa var ya, efsane olacak ama şu Grom'u tekrar aldım. Çok iyi. Geliyorum. Hop, sen de aldım. Tamam, ben buradan zaten attım. Çok iyi arkadaşlar. İlk golümüzü attık. Diğer arkadaşlar taktik yapacağım. Aksesuarımı bastım. Soldan da arkadaşlar direkt gidiyorum. Bu. Tamam arkadaşlar, değişik peşajı bastım. Canım bir dolsun. Topu al, at. Sağa doğru ben çekiyorum. Tamamdır. Şimdi burada bekleyeceğim arkadaşlar birazcık. Bak, topu bana verdiler. Şu Grom abi ulti atacak, ulti atacak. Abi attı ya. Abi öldüm, dur. Neyse, şu an arkadaşlar pek de panik yok. Şu an biz 1-0 öndeyiz. Uzatmalardan da kazanabiliriz ama Shelly geliyor ama.
Nita, check me out.
Bunu aldım. Ama şu an çok çekişmeli maç gidiyor. Tabii gitti.
Make me get Nita.
Can bir tık da olsun saldıracağım. Abi saldıramadım, dur. Ölmüyor ya şeyi. Şu an bizim duvarlarımızı kırıyor. Topu bana maymun vermeyin ya artık ya, yeter. Tamam hadi pas attı anneme kırılırsa doğru. Hadi sakın siz atarsınız, size güveniyorum.
Hey Nita, me out.
Attınız mı? O düşen aksesi attım. Şu 30 saniye kaldı aslında, o kadar da şey. Yapmamıza gerek yok, zaten kazandık. Tamam, ben buradan attım. Artık görüşürüz. Ve arkadaşlar golümüzü de attık. Çok iyi şekilde bu maçı da kazandık. Yıldız oyuncu olduk. Ve arkadaşlar elmas 1. 200 puan da geldi arkadaşlar. Ve yeni çerçeve kartımız da böyle güzel. Şöyle devama bastım. Şöyle arkadaşlar. Artık ne de yeni aşamaların formasına ulaşan oyuncuları seçmeden önce bir yasaklanan savaşçı. Yani savaşçı artık yasaklayacağız. Şöyle arkadaşlar gözü elmasa da uğraştık. Şöyle Pro Pass'teki ödüller de artık toplama vakti geldi. İlk önce sayımızı açalım. Zaten bir şey de veriyor. Şöyle arkadaşlar aşama sayısı. Umarım güzel bir kostüm verir. Şöyle tıkladım. Mücevher verme ya. Neyse bir tane daha ender sitesi. 5 elmas güzel. Ve arkadaşlar gizemli sayısı. Hadi güzel bir şey versin. Abi 200 güç puanı ben ne yapayım ya? Zaten 5000 tane güç puanım var. Yani zaten ödüllerden pek bir şey de çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzu buraya kadar. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Bu yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasa kadar uğraştık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da gizemliye uğraşacağız arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.